Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi. Kur'ân'ın, ilmin ve âlimlerin fazileti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim Kur'an okur da sonra birisinin kendisinin nail olduğu şeyden daha faziletli bir şeye nail olduğunu sanırsa, o Allah'ın azametini küçümsemiş olur. Allah Celle Celaluhu indinde derece bakımından Kur'an'dan daha faziletli bir şefaatçi yoktur. Ümmetimin en faziletli ibadeti Kur'an okumak, onun esaslarıyla amel etmektir. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenip öğretendir. Bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Demirin paslanması gibi kalpler de paslanır. Kendisine soruldu. Ey Allah'ın Resulü! Paslanan kalplerin cilası nedir? Resul aleyhisselam buyurdular. Kur'an'ı okumak ve ölümü hatırlamak. Allah rahmet eylesin. Fudayl bin İyaz der ki, Kur'an hafızı İslam'ın sancaktarıdır. Onun Kur'an'ın hakkına hürmet için oynayanla oynaması, gafille gafil olması ve ciddiyetsizle ciddiyetsiz olması doğru değildir. Kim sabahleyin Haşr suresinin sonlarını okur ve o gün ölürse, onun ölümü şehitler mührüyle mühürlenir. Kim akşamleyin bu surenin sonlarını okur ve o gece ölürse, onun ölümü şehitler mührüyle mühürlenir. İlmin ve alimlerin fazileti. Bu mevzuda söylenmiş hadisler pek çoktur. Cümleden birkaçını kaydedelim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah Celle Celaluhu kime bir hayır murad ederse onu dinde fakih yapar ve ona rüştünü ilham eder. Alimler peygamberlerin varisleridir. Herkese malumdur ki peygamberlik rütbesinin fevkinde bir rütbe, bu rütbeye varis olma şerefinin üstünde bir şeref yoktur. İnsanların en faziletlisi o alimdir ki kendisine ihtiyaç hasıl olunca faydalı olur. Kendisinden müstağni olunduğu zaman nefsini ganileştirir.
İnsanların peygamberlik derecesine en yakın olanı alimler ve mücahitlerdir. Alimler, peygamberlerin getirdikleri esasları insanlara öğretme hususunda rehberlik ederler. Mücahitler, peygamberlerin getirdikleri esasların korunmasında kılıçlarıyla cihat yaparlar. Bütün bir kabile halkının ölümü, bir alimin ölümünden daha küçük bir şeydir. Kıyamet günü alimlerin mürekkebi şehitlerin kanıyla tartılır. Alim, sonu cennet olmadıkça ilme doymaz. Ümmetimin helaki iki şeyledir. Bir, ilmi terk etmek. İki, mal cem etmek. Ya alim ol, ya öğrenci, ya dinleyici veya ilmi seven. Beşinci olma, mahvolursun. İlmin afeti kibir ve ucuptur. Ehli hikmet der ki, kim baş olmak için ilim öğrenirse, tevfik ve dünya ve ahiret saadetine erme nimetini kaybeder. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Yeryüzünde haksız yere kibirlenenleri ayetlerimi idrakten çevireceğim. Onlar her ayeti görseler ona inanmazlar. Doğru yolu görseler de onu bir yol edinmezler. Azgınlık yolunu görürlerse işte yol diye onu tutarlar. Bu ayetlerimizi yalan saymalarından, onlardan gafil olmalarındandır. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. İmam Şafii Hazretleri şöyle der. Kim Kur'an'ı öğrenirse kıymeti büyür. Kim fıkıh öğrenirse kadri yücelir. Kim hadis öğrenirse hücceti kuvvetli olur. Kim hesap öğrenirse fikri berraklaşır. Kim garip şeyleri öğrenirse yumuşak tabiatlı olur. Kim ki nefsini azizleştirmezse ilmi ona fayda vermez. Allah ondan razı olsun. Hazreti Hasan da şöyle der. Kim ki alimlerle çok düşer kalkarsa dili çözülür, zihni açılır. Zihnine aldığı şeylerden son derece sürur duyar. Bildiklerinde tasarruf etme kudreti olur. Öğrendiklerini başkasına ifade edebilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah Celle Celaluhu bir kulu murad ettiği zaman onun zihnine ilmi doğdurur. Cehaletten daha sıkıntılı bir fakirlik yoktur.